Elektrik devrelerinde akımı sınırlamak ve devre elemanlarının yüksek akımdan zarar görmesini engellemek için dirençler kullanılır. Her direncin bir ohm değeri vardır. Aşağıda bu değerin dirençlerin üzerinde bulunan renkli şeritler kullanılarak nasıl hesaplanacağı açıklanmıştır. Direncin üzerinde bulunan soldan sağa doğru ilk iki şerit renginin tablodaki rakam karşılıkları aynı sırayla yazılarak oluşan iki basamaklı sayı üçüncü şerit renginin tablodaki çarpan karşılığı ile çarpılarak direncin ohm değeri hesaplanır. Dördüncü şerit renginin tablodaki tolerans karşılığı direncin değerinde hesaplanan bu değere göre hangi oranda sapma olabileceğini gösterir. Örnek, yukarıdaki direncin ilk iki şeridi kahverengi siyah olduğundan sayı 10, üçüncü şeridi turuncu olduğundan çarpan 10 üzeri 3 olur. Bu sayılar çarpılarak direncin değeri 10.000 ohm olarak hesaplanır. Dördüncü şerit altın olduğundan direncin değerinde hesaplanan bu değere göre %5 oranında sapma olabilir. Yani direncin değeri hesaplanan değerden 500 ohm az veya çok olabilir. Buna göre bu direncin değeri en az 9500 ohm, en çok 10.500 ohm olabilir. Üzerindeki şeritlerin renkleri soldan sağa doğru sırasıyla yeşil, kahverengi, sarı ve gümüş olan yukarıdaki direncin değeri ohm cinsinden aşağıdakilerden hangisine eşit olabilir diye bize soruluyor. Şimdi tabloya baktığımız zaman buradaki renklerin bize rakam olarak karşılıklarının değeri verilmiş. Şimdi buradaki dirence baktığımız zaman ilk iki bandı kahverengi ve siyah, yani 1 ve 0. Şimdi bu iki rakam aslında iki basamaklı sayıyı ifade ederken üçüncü bant yani turuncu olan da çarpı 10 üzeri 3'ü ifade ediyor. Çünkü buradaki çarpan etkisinde bulunacağı için 10 üzeri 3 ile çarpılması gerekiyor ve sondaki renk ise bize tolerans değerini gösteriyor. Buradaki altının da toleransı %5 olduğu için bulduğumuz bu değerden yani 10.000 ile %5'i çarptığımız zaman şu iki sıfır gittiği zaman 500'lük bir tolerans değeri, yani 500 fazlası ya da 500 eksiği de buradaki direncin aralığını bize göstermiş oluyormuş. Şimdi biz de buradaki renklere bakarak aynı sistemi uygulamaya çalışacağız. Yeşil bantın olduğu kısım 5. Kahverengi 1 ile gösteriliyordu. Sarıyı artık çarpan olarak kullanacağız. Yani 10 üzeri 4 ve buradaki toleransı da gümüşü de %10 olarak vermiş. Şimdi öncelikle buradaki değeri hesaplarsak 51 çarpı 10 üzeri 4, yani yanına 4 tane 0 eklememiz gerekiyor. Ve tolerans aralığını hesaplamak için de %10'una bakalım.
Burada sıfırlar gitti zaten. Şu sıfırla da bu sıfır gitti. Tolerans aralığını artık 51.000 olarak bulduk. Yani 51.000 ohm yüksek ya da düşük olabilir. Zaten bizim direncimizin değeri 510.000 olacağı için bundan 51.000 çıkartacağız ve ekleyeceğiz ve direncin aralığını bulmuş olacağız. Şimdi eklenmiş halini düşündüğümüz zaman 51.000 eklediğimizde 561.000 olacaktır en fazla. En az alabileceği değer de 510.000'den 51.000'i çıkarttığımız zaman 459.000 olacaktır. Yani buradaki direnç aslında bu iki değer arasında olabilirmiş. A şıkkına baktığımız zaman bu değeri 43.000 olarak yazabiliyoruz. 43.000 bizim bulduğumuz aralıkta olmadığı için A şıkkı olamayacak. B'ye baktık, 49.000. 49.000 de bu aralıkta değil. C şıkkına baktığımızda 520.000 olduğunu görüyoruz. Evet, 520.000 bu aralıkta olduğu için doğru cevap C seçeneğidir diyebiliriz. Zaten D'ye baktığımız zaman da 620.000 yine bu aralıkta olmayacağı için D şıkkı da zaten olamayacak. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır.